Merhabalar, sohbetimizin 3. kısmına da <clears throat> başlıyoruz. Burada sohbetin giriş kısmında bir alimden bahsetmek istiyorum. Nalıncı Baba, duymuşsunuzdur. Sanıyorum 3. Murat döneminde yaşamış bir alim. Bu alimin yalnız ilginç bir alim, ilginç bir kişilik. Şahsına münhasır derler ya. Bu adam, bu alim, Allah gani gani rahmet eylesin. Dışarıdan baktığınca alemci bir adam. Hani insanlar diyorsunuz ya bu alemci, alemci, alemci. İşte bakın bu da alemci. Dinleyin bak nasıl oluyor. 3. Murat rüyasında bir yer görüyor. Eminönü taraflarında bir yer. 1, 2, 3, 5. Rüyası 7. gün gördüğünde artık diyor ki tamam ben burayı bulmam lazım. Burada bir şey var. Vezirlerine diyor ki giyinin kıyafetleri. <clears throat> Giyiniyorlar ve sokaklarda Eminönü, Sirkeci o aralar sokaklarda dolaşmaya başlıyorlar. Bir bakıyorlar yerde bir ceset. Adam ölmüş. Ondan sonra vezirler diyor ki efendim adam ölmüş ama işte biz hani gidelim. Yok diyor, dur. Burada diyor bu adam, gelen birine soruyor. Bu adam kim diyor. Ya diyor sarhoşun biri. Boş ver. Diyor ki vezirler diyor ki efendim işte sarhoşun biriymiş yani içmiş muhtemelen ölmüş. Hadi biz gidelim. Üçüncü Murat geriye adım atıyor ama kalbine aniden mesaj geliyor tabii böyle mesajlar. Ya diyor dur bir bakalım nedir ne değildir. <clears throat> Ondan sonra yanına gidiyor, kim bu ya diyor bir tanesi, bu boş ver diyor, bu hayırsızın biri, ben bir kere bile camide görmedim bunu diyor. Ondan sonra bir tanesi de diyor ki ya karı kız peşinde koşan bir zampara. Peki. Ondan sonra diyorlar ki efendim işte gidelim yani gördünüz işte çok halkın da sevmediği bir adam. Halk sevmediği bir adam. Peki. Halkın sevmediği bu adam ama 3. Murat Allah kalben zuhur ediyor ya, gidemiyor. Diyor ki ben bu şeyi, cenazeyi diyor kaldıracağım. Peki. Kaldırıyor, camiye götürüyor. İşte gasilhanede yıkıyorlar. Diyorlar ki işte tamam biz bunu götüreceğiz ama ailesine haber verelim. Peki ailesine haber verelim. Gidiyorlar. Eşi çıkıyor. Mazbut bir insan, nur yüzlü bir hanım abla. Diyorlar ki ya eşim vefat etti.
Diyor kader takdir ilahi diyor kadın. Diyor eşin diyor bu kadar kötü bir adammış. Kötü bir adammış. Sana eziyet eder miydi diyor. Yok diyor, benim beyim diyor çok iyi bir adamdı. Üçüncü Murat diyor ki hayret ya nasıl olur? İşte kime sorsak kötü diyor, kime sorsak kötü diyor. Diyor ki içkici diyorlardı. Efendim diyor o içkileri alır, kimse içmesin diye parası ne kadar parası varsa kazandığı paralar içkiye alır, içkiyi getirir, evde dökerdi, bahçeye dökerdi ki millet içip zarar görmesin diye. Allah Allah. Peki diyor işte karı kız peşinde koşarmış. Efendim diyor kötü amel, kötü yolda olan kızları, kadınları alırdı diyor, getirirdi. Biz evde işte temiz banyo falan işte yaptırırdık. Sonra o insanların Allah yoluna girmesi için uğraşırdı. Onun için de yani böyle bir adı çıktı. Peki diyor hiç camiye gitmemiş. Efendim diyor, siz nerede buldunuz onu? İşte evin önünde, Eminönü tarafında. Efendim diyor, o Süleymaniye Camii'ne gidiyordu. Niye? Diyordu ki arkasında durduğum zaman Kabe'yi görmediğim imamın arkasına namaz kılmak istemiyorum. Onun için evden çok uzaklardaki bir camiye gidiyormuş. Fatih'te oturan bir insan bu da. Diyor ki peki diyor bu kadar şey vardı diyor. Karısı da diyor ki efendim diyor işte ben çok söyledim buna zamanında. İşte yapma etme, insanlar seni kötü biliyor, kötü biliyor. Bak 2 gün sonra ölürsün, cenazeni bile kaldırmazlar diyor. E peki ne diyordu diyor. Aman padişahın işine gelip o kaldırsın diyordu de. Yani bu kadar büyük alimlerin yaşadığı dönemde bizim denk geldiğimiz zamana bak. Artık fütursuz şekilde dine küfreden insanlar güruhu var. Biz de diyoruz ki tabii ki musibet illaki olacak. Sen Burma'da Myanmar demiyorum. Myanmar kendi koydukları isim. Esasında %12'si %13'ü Müslüman olan bir ülkeydi Burma ve zamanında da reis-i cumhurları, yöneticileri Müslümanlardandı. Fakat halk devrimiyle Myanmar'a Budist bir yönetim geldi ve o da ilk iş Müslümanları, Müslüman çocuklarını öldürmeye başladı.
Burma'da sen çocukların işkence edilip öldürülmesine izin verirsen. Efendime söyleyeyim, Çin'de, Doğu Türkistan'da kardeşlerimizin dilindeki son kelime, son tükürük kuruyana kadar Doğu Türkistan diyeceğim. Bu uğurda ölmem bile gerekse Doğu Türkistan diyeceğim. Çin, sen zalimsin ve Müslümanlara zulmediyorsun. Türkler, Türk Müslümanlarına zulmediyorsun. Kadınlara Allah'ımız Çin diyene kadar tecavüz etmişler. Allah'ımız Çin dedirtene kadar. Bunu kabul etmem ve Çin'den gelecek altın dahi olsa, Çin'den gelecek altın dahi olsa, vallahi de billahi de tallahi de dönüp bakmam. Sen bu ülkede çok uşak bulabilirsin Çin. Çok kandıracak adam bulabilirsin. Ama emin ol gün gelecek kandırabileceğin adam bulamayacaksın bu ülkede. Doğu Türkistan'a bağımsızlığını vermeden, hatta bırak Doğu Türkistan'ı, Hong Kong'a bağımsızlığını vermeden. Hong Kong zenginliklerini emiyor, sömürüyor ama kendi gelirleri kendi cebine atıyor. Hong Kong 98-99 yılından sonra Çin'in yönetimine girdi. Şu an dünyanın en gelişmiş 3-4 ülkesinden birisi olan Hong Kong şu anda hızla geriliyor. Hızla geriliyor bakın. Şimdi böyle bir ülkenin aşısına bana güven diyor. Güvenmem söyleniyor. Güvenmiyorum arkadaş. Kimseyi bağlamaz ki benim düşüncem. Yani bu ülkede eğer ben de düşüncemi söyleyemeyeceksem ne gerek yani? İnsanlara ben diyorum ki ben Çin aşısını yaptırmayacağım kardeşim, istersen yaptır, ister yaptırma. Ama yaptırdığın zaman da bazı şeyleri gör, bazı handikapları gör, bazı durumları gör. Görmeden olmaz. Sen bu Çin'in Çin Çin diye peşinden koştuğun, ucurunu gıcırını getirip bizim ülkemizde sattığın, işte 3 günde kırılan tokalarını bilmem nelerini sattığın ülkenin ne zalim bir ülke olduğunu görmelisin. Artık zalimlik üzerine dünya şeyinde yer edinemezsin. İngiltere'ye sirayet eden, mikrop gibi, kanser gibi sirayet eden, Amerika'ya sirayet eden, İtalya'ya sirayet eden Çin, şimdi de hedefinde Türkiye ve Afrika var. Ve buna da fırsat vermemeliyiz.
Şimdi bu durumda Çin'i düşündüğün zaman ne kadar büyük zulümler yapan, ha şöyle söyleyeyim, biz diyelim ki Allah korusun bir ülkenin işgaline uğradık. Diyelim ki bu etraftaki bütün ülkeler bunun için can atıyorlar demeyelim. Yunanistan'dan İran'ına kadar, Rusya'sına kadar falan. Diyelim ki Ermenistan zulmüne uğradık. Ermenistan işgaline uğradık. Ve Ermenistan bizim anne karnındaki çocuklarımızı zorla alıp bunlardan aşure etti ve dünyaya pazarladı. Doğu Türkistan'daki kardeşlerimiz de bunu kullandı. Ne düşünürsünüz? Size soruyorum, ne düşünürsünüz? Onun için bana necilik olayını bir kenara atmanız lazım. Hızla Türk milletinin birleşmesi lazım. Evet, dördüncü kısma geçiyoruz. Trafik yoğun. Ben de bugün konuşasım var. Devam.